Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google T V film indirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Google T V uygulamasını açıyorsunuz. İlk başta bunu söyleyelim sizlere. Öğelerinize buradan dokunuyorsunuz. Kitaplık kısmından e, filmlerden hangisini indirmek istiyorsanız onun üzerine basabilir. İndir butonu tıkladıktan sonra filmi Google T V'ye indirebilirsiniz. Dediğimiz gibi buradan e, bir tane film indirmek istiyorsanız özellikle e, kendiniz ekranda bahsettiğimiz aşamaları teker teker uygulayıp takip etmeniz gerekiyor. E, bu sayede Google T V'den e, film indirebileceksiniz. E, bunu da sizlere belirtmiş olalım. Dediğimiz gibi aslında burada e, film indirmek için e, bazı seçenekleriniz bulunmakta. Ona göre e, filmlerin indirilebileceğini sizlere belirtebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.